Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne verdiği desteğe dair açıklamalarda bulundu.
Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne olan desteği tarihin derinliklerinden gelen kardeşlik temelinde güçlü bir şekilde devam etmektedir.
Yılmaz, iki bin yirmi dört yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması çerçevesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne on beş virgül dokuz milyar lira kaynak tahsis edildiğini belirtti.
iki bin yirmi dört yılı İktisadi ve Mali İşbirliği çerçevesinde K K T C'ye toplam on beş virgül dokuz milyar lira kaynak tahsis edilmiştir. Bu kaynak altyapı projelerinden sağlık ve eğitime, tarımsal sulamadan dijitalleşmeye birçok alanda geniş bir yelpazede kullanılmaktadır.
Yılmaz, Kıbrıs Türk halkının bağımsızlık mücadelesinin uluslararası alanda takdir edildiğini belirtti.
Kıbrıs Türk halkı bağımsızlık mücadelesiyle yazdığı kahramanlık destanıyla yalnızca Türk milletinin değil, aynı zamanda uluslararası toplumun takdirini kazanmıştır. Bugün K K T C köklü tarihi ve cesur halkıyla Doğu Akdeniz'in kalbinde bir barış ve istikrar adası olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir.